Yani ekonomik aklın dışında bu, bu yönde ekonomistlerin de sıkıntıları var. Tabii ki özelleştirmeler tartışılabilir. Özelleştirmenin pek çok yöntemi de vardır. Yani parçalı özelleştirme, halka arz yöntemiyle vesaire vesaire sayısız modeller üretebilirsiniz. Ee, ama bunun adına özelleştirme dediğiniz zaman e, tepki çekebiliyor. Halkın malının e, satıldığı söyleniyor ama devletin ve her zaman e, bir elinin kurum üzerinde olması da muhtemel bir durumdur. Bu noktada aslında e, yanlış anlaşılmalar da var. Bu konuyla ilgili neler söylemek istersin?
Şimdi şöyle belirleyici bir noktadan açıklık getireyim. Özelleştirmeler oldukça hassas noktalardır. Ancak e, gerçekten de özellikle bizim ülkemizde bugüne kadar iki kez özelleştirme yapılmıştır. Biri Kıp, e, Kıbrıs Türk Petrollerinde, bir tanesi de Ercan Havalimanı'nda. Her ikisinde biliyorum ki özelleştikten sonra çok daha iyi bir performansla yola devam etmekle birlikte devlet gelirlerinde devlet gelirlerinde çok büyük kazançlar olmuştur. Yani örneğin şöyle söyleyelim. Bugüne kadar devlet bu iki kurumu işleterek hiçbir şey kazanmazken şimdi devlet bu iki kurumdan düzenli olarak yüksek gelirler elde etmek.
Peki vatandaşın mağduriyeti, yani fiyatların, rakamların daha yüksek olacağı söyleniyor.
Vatandaşa bu herhangi bir hayır, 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 herhangi bir pahalılık olarak yansımamıştır. Herhangi bir yüzde bir milyonluk bir pahalılık olarak yansımamıştır. Yoktur böyle bir yansıma.
Ercan örneği veriliyor sürekli olarak. Bakın işte özelleştirildi ama fiyatlar uçtu gitti. Kıbrıs Türk Hava Yolları kapatıldı. Daha pahalıya bilet alıyoruz. İşte bu da böyle olur.
Ercan Havalimanı'ndaki biletlerin fiyatını işletmeci kurum belirlemez. Hava yolları belirler. Hava yolları da özelleştirmede zaten özeldi. Yani Türk Hava Yolları, Pegasus, Atlas, Onur Air, bunlar kendilerinin belirlemiş olduğu bir fiyat döngüsüdür. Kesinlikle ve kesinlikle
Kıbrıs Türk Hava Yolları olsaydı bugün o fiyatlar aşağı mı olurdu?
Kıbrıs Türk Hava Yolları olmuş olsaydı rekabetçi bir varlık olurdu.
Onu soruyorlar işte.
O zaman tabii ki fiyatları rekabetlerdiniz. Bugün lütfen e, bizi dinleyen herkes internetten girip baksın. Türkiye Cumhuriyeti Devleti uçak biletlerine tavan getirdi.
iki yüz doksan dokuz Türk Lirası.
Aynen öyle. Tavan getirdi. Ama ben de, ben de yedi yüze de uçarsınız, bin liraya da uçarsınız. O uçak şirketinin koyduğu rakama göre. Bugün bu uçak şirketleri özel uçmuyorum derlerse siz ne yapacaksınız? Batarsınız ülke olarak. O yüzden Kıbrıs Türk Hava Yolları'nın varlığı tabii ki her zaman için piyasayı dengeleyiciydi.
Bir de şöyle, bu da kurumun da ekside olduğunu biliyoruz yani.
Ama tabii ama şunu söyleyeyim. Devlet nasıl kazandı size söyleyeyim. Eskiden devlete üç euro veya on euro veya beş euro kira ödeyenler şimdi reel rakamlar ödemeye başladılar. Bu da bir gerçek. Şimdi orada siz bir yer düşünün. Ben isim vermeden söyleyeyim size. Yaklaşık altı yüz elli metrekarelik bir park alanı düşünün. Bir kuruma yüz T L aylığa kiralanmış. Aklınız alır mı ya sizin bunu? yüz T L aylık.
E yok, böyle bir şey yok. Yani dolayısıyla herkes eleştiren taraftan bakıyor ama e, kazanımları hiç kimse fark etmiyor. Kazanımları yaratanlar da çıkıp konuşmuyor. Yani hiçbiri de çıkıp bunları konuşmuyor ama gerçekten her iki özelleştirmede devletin ciddi kazancına sonuçlanmıştır. Bundan sonra da bundan sonra da devlet aynı şekilde benzer özelleştirme modeli veya halka arz yöntemiyle veya yarı halka arz ya da yarı özelleştirme şekilleriyle devam etmelidir. Kamunun yüksek maliyetlerini aşağı çekmelisiniz. Yani ben size hiç şimdi isim vermeden söyleyeyim. Bu özelleştirmeler içerisinde öyle rakamlar gördü ki insanlar, e, ilkokul mezunu düz işçilerin, vasıfsız işçilerin on bin liralar, sekiz bin liralar net maaşları bile vardı bunların içinde. Bunlar hiç kimse konuşmadı bugüne kadar. Hiçbirimiz.
Hala devam ediyor mu benzer rakamlar?
E, yani etmiyordur tabii özelleştikten sonra ama
Yok hayır, yani devlet kurumlarından bahsediyorum. Böyle rakamlardan bahsetmek mümkün mü?
yani devletin kitlelerinde ne kaldı bilmiyorum ama e, belki de devam ediyordur rahat rahat. Çünkü yani bunlar devlette şu an zaten müşavir ordusu diye bir ordu var zaten. yüz kişiyi aşmış durumdalar. Bu insanlar bankamatikten e, para çekmek için sadece e, devlet dairelerine gidiyorlar. Yani sizin yaratmış olduğunuz değerler bunlar üzerine. E o zaman siz neyi kurtarmayı bekliyorsunuz? Nereden kurtulmayı bekliyorsunuz? O yüzden ben hep diyorum Mehmet Bey, ekonomi bugün sabah Ahmet'in, yarın sabah Mustafa'nın yapacağı bir basit açıklamayla kurtulabilir bir yapı değildir. Ekonomi bir bütün olarak ele alındığı zaman ancak ve ancak
Peki siz olsaydınız ekonominin patronu, bugün başında olsaydınız ya da birlikte hareket ettiğiniz bir grup olsaydı önceliğe ne, nereden başlardınız?
en az yüz tane şey sayabilirim size bunun üzerine. Birçok yazımda da yazdığı.
Ama sizin için sizin için en önemli şey nedir bugün? Sizi en rahatsız eden konu nedir?
Benim için ne yapardım biliyor musunuz?
Bir an önce kanayan yaraya.
Sürdürülemez bir noktaya gelen ekonomide insanlar artık o kadar çok korktu ki dövizin artışından ve e, sık doğacak olan olumsuz beklentilerden bir an önce insanları tüketime yönelecek avantajlar yaratmaya başladım. Örneğin bugün siz eğer bin Türk lirası kazan, bin beş yüz Türk lirası kazanıyorsanız beş yüz Türk lirasıyla karı koca diyelim iyi kötü sadece mutfak masrafınızla ekmek zeytin yiyip gerisini biriktiriyorsanız ve diyorsanız ki yarınlarda ne olacak belli değil, ben paramı biriktireyim ve piyasaya para yatırmıyorsanız hemen bunu fırsata çeviririm. Derdim ki bir, arkadaşlar kış geldi. Kış döneminde evinizde elektrik tüketmeyin, L P G tüketin. L P G içinde kombi. Kombinin gümrük vergisini, K D V'sini kaldırdım. Bir anda piyasaya para akar. Emlak. Şu an birçok borcu olan insan var. Emlak satışlarında hareket yok. Çünkü yüksek vergiler var. Derdim ki altı ay süreyle emlak ve emlak satışlarındaki vergiyi dondurdum ki insanlar varlığını satsın, parayı alıp gidip borcuna yatırsın. Bu neyi sağlardı? Emlakın el değişmesini, paranın, sıcak paranın piyasaya akmasını.
E siz artık bir döngüyü çevireceksiniz ki gelsin beyaz eşya üç aylığına kaldırdım. Yaza hazırlık evlenecek olanlara. Anında arka arkaya size on tane yirmi tane, bu sadece bu bir basit örnekti.
Evet.
Ama bu şok dalga üç aylık altı aylık periyotta yaşanan şok dalga en azından ülkedeki şu an yastık altına biriktirdiğimiz veya iyi kötü insanların iflasla karşı karşıya olduğu bir noktada elindeki malı satıp likide çevirip bu likiti borcuna yatırıp dönüp hayatını idame ettirmesine bakardı.
Evet. Türkiye'de benzer uygulamaları görmeye başladık ve ülkemize de aslında yastık altında, bankalarda, hesaplarda duran önemli miktarda, çok önemli miktarda para olduğunu sürekli olarak ekonomistler dile getiriyor.
Bunu yatırım fırsatına çevirmek için yasal düzenleme yapmak zorundasınız.
Evet, böyle bir yasal düzenleme gerekiyor.
Aksi takdirde kimse size bu parayı piyasaya sürmez.
Bu parayı piyasaya sürmez. Türkiye'de bir de biliyorsunuz ki yurt dışındaki varlıklarla ilgili vergi uygulaması daveti vardı. Her ne kadar bu davet e, çok karşılık görmese bile benzer bir şey bizim için de geçerli olabilir mi?
Kıbrıs'ta bu özellikle yurt dışındaki mal varlığıyla ilgili ve paralarla ilgili bir çağrı yapılsa gerçekten özellikle İngiltere'de çalışmakta olan ve birikimi orada olan birçok insan buraya getirir parasını. Ancak bu paranın buraya gelmesi bizim için yeterli değil. Para bankaya geldiği zaman bankadan da reel ekonomiye akması gerekir. Bunun reel ekonomiye akması için de ekonomik dinamiklerin çalışmaya başlaması gerekir. Ekonomik dinamiklerin de çalışması için hem ihtiyaçlı olanı hem yatırımcıyı buluşturacak fırsat zemini yaratmanız gerekir. Fırsat zeminini yaratırsanız olur. Yaratmazsanız olmaz. Şimdi az önce söylediğim gibi kış geldi. Biz ya elektrik ısınmaya devam edeceğiz, elektrik parasına batacağız. Bu sene muhtemelen istemiyorum gazeteden şimdi okuyamam ama muhtemelen geçen senelerde birkaç kez yani olduğu gibi işte gaz ve karbon monoksit zehirlenmelerden olursa bana hiç kimse çıkıp da vah vah demesin.
Karbon monoksitten zehirlenen vatandaşlarımız.
Birilerinin eserleridir çünkü bu. İnsanlar siz ona zorluyorsanız sonucu da bu olur çünkü.
Peki hiç olmazsa en azından e, e, yani odun kömür sobası nasıl yakılır, e, güvenli olarak nasıl kullanılır, bununla ilgili bir açıklama yapılsın diyorsunuz.
Aynen öyle.
Peki çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
E, pek çok konu vardı konuşulması gereken ama iki bin on dörtte de pek iyi bir e, ekonomik tabloyla girdiğimizi söyleyemeyiz. Sizin açıklamalarınızdan da bunları görüyoruz. Umarız e, bir gün gelir de iyi gelişmeleri konuşur.
Amin.
Ekonomideki ferahlamaları e, anlatırsınız bize. Çok teşekkürler bir kez daha, çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Değerli izleyenler, ekonomist Sayın Mehmet Saydam'la birlikte ekonomi gündemini değerlendirdik. Kısa bir aradan sonra haber turuyla karşınızda olacağız. Bizi izlemeye devam edin.